Evet sevgili gençler, M B T Biyoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar A Y T Biyoloji'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise arkadaşlar e, en sonki dersimizde deriyi anlatmıştık. Şimdi ise arkadaşlar dil ve burunu anlatacağız. Hemen dille vakit kaybetmeden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dil başlığımızı hemen şu şekilde atalım ve başlayalım yazmaya. Şimdi dili genel olarak şunu herkes bilir. Hani bunu baştan söyleyeyim. E hocam ne organ? İşte tat almamızı sağlayan organ. Hocam peki bunun haricinde dilin başka bir görevi var mı? Var. İşte ne var? İşte besinlerin e, çiğnenmesinde bir yardımı var. İşte e, seslerin şekillendirilmesinde bir yardımı var. İşte o çiğnenen besinlerin yutağa gönderilmesinde bir yardımı var. Onları zaten sindirim sisteminde konuşacağız. O zaman şöyle bir genel olarak e, maddeler halinde yazalım dille ilgili. Şöyle ilk maddemizi atalım ve diyelim. İlk görevi neymiş hocam? Şuymuş zaten. Ee, bir dakika. Ha, şöyle. Tat almanın yanı sıra yanı sıra e, ne denir? Harflerin şekillendirilmesi, şekillendirilmesi. İşte başka ne dedik? Besinlerin çiğnenmesi, çiğnenmesi. İşte e, çiğnenmesi ve şöyle diyelim. Çiğnenen besinlerin yutağa gönderilmesinde rol alır. Rol alır. Tamam mı? Bu tarz görevleri de vardır. Bu işlerde de bir parmağı vardır dille ilgili. Şimdi arkadaşlar bizim dil dediğimiz, yani bizim işte tat almamızı sağlayan bu organımız bu işlevi şu şekilde yapar. Dilin üzerinde e, papilla dediğimiz, şurada da belirtmişiz, papilla dediğimiz bir tat tomurcuğu vardır. Şimdi bunun bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Şimdi bizim dilimiz üç tane reseptör var bizim dilimizde. Mekanoreseptör de var, termoreseptör de var, kemoreseptör de var. Yani kimyasal bir olayı algılayabilen reseptör de var. Sıcaklığı algılayabilen bir reseptör de var. Herhangi bir basıncı, bir sertliği algılayabilen bir reseptör de var. Şimdi bu reseptörler bizim işte şu papila dediğimiz arkadaşlar tat tomurcuğu. Bu papillanın Türkçe meali arkadaşlar tat tomurcuğudur. Bakın tat tomurcuğu. Bu tat tomurcuğunda bulunur bu reseptörler.
Ve biz bu tat tomurcuğu sayesinde tat alırız. Şimdi çok büyük bir yanlıştan bahsedip sonra devam edeceğim. Bunu şu an hala lisede anlatılıyor mu bilmiyorum ama kim anlatıyorsa yalan. Birazdan anlatacağım. Ama ortaokullarda falan bu böyle lanse edilirdi. İşte dilin örnek veriyorum derlerdi ki eskiden işte şu ön kısmı mesela derlerdi işte tatlıyı algılar. İşte ne bileyim şu yan tarafları işte yok bilmem tuzluyu ekşiyi falan filan algılar. Bunlar tamamen hurafedir. Onu baştan söyleyeyim. Dilin her bölgesi her tadı algılayabilir. Acıyı da algılar, tatlıyı da algılar. Bu bir hurafedir. İlk öncelikli olarak bunu düzelterek başlıyoruz. Bu papilla tat tomurcuğu dilin her tarafında vardır ve her türlü tadı algılayabilir arkadaşlar. Bunu ilk öncelikli olarak söylüyorum. İkinci olarak şundan bahsediyoruz yazmaya başlamadan önce. Diyoruz ki bizim besinlerden tat alabilmemiz için ağzımızdaki tükrükte o besinlerin çözünmesi gerekir. Bunu baştan söyleyeyim. İşte o e, besinler, o tükrükte çözülmüş olan besinleri biz bu papilla tat tomurcuğundaki reseptörler sayesinde tat, yani tadını alırız. Ve bu tat da e, işte gider e, paryeteli loba gider beyinde. Orada o şekilde biz tad alma duyusu gerçekleşir. Tamam mı? Bunu da söylemiş olalım. O zaman şöyle yazalım hemen ikinci olarak. Diyelim ki ne dedik? Şunu dedik. Dedik ki besinlerin, yani şöyle besinlerden diyelim. Besinlerden tat almamızı sağlayan papilla, şöyle papilla tat tomurcuğudur. Tat tomurcuğudur. Tamam mı? Papilla tat tomurcuğudur. <clears throat> Reseptörler şöyle diyelim. Dilimizdeki reseptörler, reseptörler e, papilla tat tomurcuğunda bulunur. Bulunur. Ve arkadaşlar dilimiz her bölgesinde, her bölgesinde Bütün tatlar alabilir. Bütün tatları algılayabilir. Algılayabilir. Yani yok işte önü e, tatlıymış, yok ekşiymiş. O yalan. Onu zaten söyledik. İkinci olarak şundan da bahsedelim. Şimdi besinlerin algılanabilmesi için dedik ki e, besinlerin tükürükte çözülmüş olması lazım. Besinlerin, şöyle diyelim. Bir dakika, şöyle dersek daha doğru olur. Tatların algılanabilmesi için besinlerin tükrükte çözülmüş olması gerekir. Tükrükte çözülmüş olması gerekir. Çözülmüş olması gerekir. Evet, bundan da bahsettik. Son olarak dille ilgili Ö S Y M için gerekli statüde şunu bilmemiz de gerekir. Dille burun, yani tat almayla koku alma iç içe geçmiş iki duyudur. Bunlar birbirlerini etkiler. Daha doğrusu koku alma tadı etkiler. Ee, bunu elbet yaşamışsınızdır hayatınızda. Grip olduğunuz zaman e, besinlerin tatlarını alamazsınız. İşte bu da zaten koku duyusuyla tat duyusunun iç içe geçmesinin kanıtıdır. Neden tam olarak tat alamıyorsunuz? Çünkü koku alamıyorsunuz. Koku alamadığınız için tam olarak da tat alamıyorsunuz. O yüzden şunu da yazalım buraya yine. Koku duyusuyla tat duyusu iç içe geçmiş duyulardır. Duyulardır. Deyip abiler e, dili bitirdik. Dil bu kadar. Tamam mı? Şimdi geçelim buruna. Şimdi buruna geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bunu hep yani ilk önce şunun hatırlatmasını yapayım. Bunu sinir sisteminde konuşmuştum. Ben sizlere sonuç itibariyle Ö S Y M'nin kilit olarak soracağı ve hani sorma ihtimali olan yerler üzerine duruyorum. Bu kanalın olayı o zaten. O yüzden şunu söyleyeyim. Bunu sinir sisteminde anlatmıştım. Arkadaşlar, duyu organlarında uyarıların iletimi sırasında talamusa uğramayan tek duyu kokudur arkadaşlar. Koku duyusu, buradan da yine bahsedeyim, talamusa uğramaz. Bak buradan da yine hatırlatmasını yapıyorum. Tamam mı? Bunu söyleyerek devam ediyorum. Şimdi burun için, şimdi burun başlığımızı attık diyelim ki. Atalım hocam. A'da burun.
Şimdi burun için şunu zaten herkes biliyor. Tamam hocam işte koku alıyoruz da bunun haricinde burun ne işe yarar? Bir, burun solunum sisteminin başlangıç kısmıdır. Bunu söyleyeyim. Biz bunu zaten solunum sisteminde konuşacağız. Solunum sisteminde konuşurken başlarken diyeceğiz ki işte solunum sisteminin başlangıç kısmı burun ve ağızdır. Ağız yardımcı organdır ama asıl kısım burundur. Bunu orada da bahsedeceğiz. Hocam o zaman şöyle mi diyelim? Burun. Ee, hani şu maddeyi yazalım mı? Onu herkes biliyordur ama burun hadi yazalım. Neyse hadi bunu da yazayım. Koku e, alma organı olup solunum sisteminin başlangıç kısmıdır. Solunum sisteminin başlangıç kısmıdır. Başlangıç kısmıdır. Aynı zamanda arkadaşlar şimdi burun tamam koku alıyor. Bunu anladık. Bunda problem yok. Peki hocam bu burun ne işe yarıyor? Birazcık bunlardan da bahset. Kokunun haricinde ne işe yarıyor? Arkadaşlar bir, alınan havayı nemlendirir, ısıtır. Bunu sağlar ki mesela bu yüzden zaten çok kişi mesela soğuk havalarda özellikle burundan nefes almak çok faydalıdır. Çünkü niye? Siz hemen direkt akciğerlerinize soğuk havayı çekmek yerine e, buradaki burunda arkadaşlar bu burnunuzda böyle bir nevi e, klimalar olduğunu düşünün. Alınan havayı burada ısıtıyor. Böyle ısıtmaktan ziyade en azından nemlendiriyor ve o şekilde arkadaşlar e, akciğerlerinize iletiyor. Bundan ötürü de ne oluyor arkadaşlar? Hava ısıtılmış oluyor. Bunun yanı sıra olarak arkadaşlar başka ne yapılıyor? Hava filtre ediliyor, temizleniyor. Bu burunun içerisinde arkadaşlar burun kılları var. Bakın buraya yazmamışız ama burun kılları, bir de sümük dediğimiz, mukus dediğimiz salgı var, yapı var. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Buradan geçerken işte havadaki tozları, mikroorganizmaları tutuyor. Ve bu sayede havayı filtre ediyor. Yani bağışıklık sistemine de yardımcı oluyor. Fiziksel engeller. Bunu bağışıklık sisteminde ayrı ayrı konuşacağız. O zaman ne söylüyoruz? Bakın şunu da hızlı bir şekilde o zaman söylüyoruz. Diyoruz ki burun e, lan, hı, dışarıdan alınan havanın havanın ısıtılıp nemlendirilmesini sağlar. Ayrıca ne söylüyoruz burun için? Diyoruz ki burun kılları ve sümük, sümüğün mukus diye geçer. Mukus sayesinde Toz ve mikroorganizmalar tutar. Mikroorganizmaları tutar. Bunu da bu şekilde ekledik. Hocam başka burunla ilgili ne bilmeliyiz? Şunu bilmeliyiz arkadaşlar. Burun çok çabuk yorulan bir organdır. Yani siz bunu böyle yaşamışsınızdır. Yani burun mesela diyelim bir kokuya çok maruz kalırsa bir süreden sonra o kokuyu daha e, duymaz, almaz, algılamaz. Yani o koku yine var ama algılamaz, keser. Mesela şöyle bir şey olur. Böyle havasız bir oda olduğu zaman o havasız odada olan kişi bir süre sonra o kokuyu, yani o havasızlıktan, o pis kokudan rahatsız olmayacağı için sorun yok. Ama dışarıdan yeni birisi geldiği zaman o oldu hemen tepki veriyoruz. Sen burada bu kokuda nasıl duruyorsun diye, değil mi? Çünkü o adam zaten çabuk yorulduğu için koku duyusu hemen bir yerden sonra zaten o kokuyu almıyor. E bundan ötürü de ne oluyor? Onun için herhangi bir şey fark etmiyor. Ama dışarıdan yeni birisi geldiğinde o kokuyu aldığında ha diyor, bak sen nasıl duruyorsun falan diyor. Oradaki muhabbet var aslında burada. O yüzden bunu da yazalım. Yani diyelim ki koku duyusu çabuk yorulur. Şunu yine özenle belirtiyorum. Koku duyusu talamusa uğramaz. Talamusa uğramaz. Evet. Şimdi asıl önemli yerlerden bahsedeceğim. Başlayalım. Şimdi bak güzel arkadaşım. Bu burun yutakla bağlantılı bir yapıdır. Şimdi bu burunun şu e, yani bölgesinde bu arkadaşlar üst nokta dediğimiz bir yer var. Buna üst nokta denir de yani şöyle anlatayım size. Şimdi bu burun boşluğu diye bir yapı var, tamam mı? Orası bak nasıl olur? Bak burun boşluğu, tamam mı? Şurada bir e, burun boşluğu dediğimiz bir yer var. Şimdi arkadaşlar bu burun boşluğu şöyle bir şey. Bu burun boşluğu yutağa bağlanıyor, tamam mı? Bu yutakla da arkadaşlar bu burun boşluğunun üst kısmında bir tane üst nokta var. Bu üst noktada da arkadaşlar bakın sarı bölge dediğimiz bir yer var. İşte şu sarı bölge burasıdır. Ama bu sarı bölgeyle gözdeki retinadaki sarı beneğe kara, şey karıştırmayın. Farklı şeyler. Yani sarı bölgeyle sarı benek farklı şeyler. Onu karıştırmayın arkadaşlar. Bu sarı bölgede bir arkadaşlar koku soğanı dediğimiz e, koku soğanı demişim. Pardon, koku soğanı değil. Bu sarı bölgede arkadaşlar bir reseptör hücreleri, bir de arkadaşlar epitel hücreleri var. Tamam mı? Epitel hücreleriyle, hücreleriyle arkadaşlar reseptör hücreleri var. Hangi reseptör hücreleri var burada arkadaşlar? Burada kemoreseptör hücreleri var. Çünkü niye? Kimyasalı algılayan reseptör hücreleri var. Peki hocam epitel hücreleri var diyorsunuz. Bu epitel hücreleri ne işe yarıyor? Epitel hücreleri buradan işte mukus salgılıyor. Dedim ya, mukus salgılar. Mukustan bahsetmişken şunu da ekleyelim. Bizim koku alabilmemiz için arkadaşlar mukusta çözünmesi gerekir. Bak bunu da etkileyelim. Kokunun kokunun mukusta <clears throat> Çözünmesi gerekir. Bakın bu bilgiyi de buraya yine aktarayım, tamam mı? Kokunun mukusta çözünmesi gerektiğinden de bu bilgiyi de aktarayım. Şimdi hocam bu arkadaşlar burunun, yani burun boşluğunun üst bölgesinde sarı bölge dediğimiz bir bölge var. Bu bölgede ne varmış? Bir arkadaşlar e, reseptör hücrelerimiz varmış. İşte kemoreseptörlerimiz varmış. Bir de arkadaşlar ne varmış? Epitel hücreleri varmış. Bu epitel hücrelerinden mukus salgılanıyormuş arkadaşlar. E, reseptör hücreleri de buradaki arkadaşlar işte o kokuyu algılıyor. Bu mukusta çözünmüş olan kokuyu alıyor. Resep, burada kemoreseptör algılıyor ve bu algılanan yapı koku soğanına gönderiliyor. Bu koku soğanı ya da koku sarnıcı da denir. Koku sağancığı da denir. Buradaki koku soğanında arkadaşlar ne oluyor? Buradan ilgili yere yani e, temporal loba aktarılıyor. Talamusa uğramıyor. Tamam mı? Şimdi bunları da yazalım ve e, burunu da bitirip artık duyu organlarına bir elveda diyelim. Şöyle bunu da yazalım. Ne diyecekmişiz hocam? Şunu diyecekmişiz. Burun boşluğunun üst kısmında, üst kısmında sarı bölge bulunur. Bunu yeşille yazayım ki şu alanı renkler gözüksün. Biraz da dikkatinizi çeksin. Sarı bölgede reseptör hücreleri ve epitel hücreleri bulunur. Epitel hücreleri bulunur. Tamam mı? Reseptör ve epitel hücreleri bulunur. <clears throat> Epitel hücreleri hücreleri mukus salgılar. Reseptör hücreleri ise kemoreseptördür bu arada bu hücre çeşitleri. Mukusta çözünmüş olan kokuyu algılar ve bunu nereye gönderir arkadaşlar? Koku soğanına, değil mi? Algılar ve koku soğanına gönderir. Ya koku soğanına gelir oradaki reseptörleriyle. Buradan koku soğanından da arkadaşlar nereye gider?
Koku soğanından da arkadaşlar beyindeki ilgili yere gider. O da neresi? Temporal lob. Temporal loba aktarılır. Şunu da yine e, kaç defa vurguladım. Yine vurguluyorum arkadaşlar. Koku duyusunda talamus yok. Direkt buradan temporal loba gidiyor. Şimdi burunla da ilgili Ö S M ile ilgili bilmemiz gereken her şey buydu. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Biz şu anda duyu organlarını bitirdik. Tamam mı? Bunu ben baştan söyleyeyim. Bakın burunu bitirdik, dili bitirdik, deriyi bitirdik, kulağı bitirdik, işte gözü bitirdik vesaire vesaire. Şunu da ben sizlere söyleyeyim. Ö S Y M eğer duyu organlarından soru soracaksa göz ve kulağın gelmesi daha yüksek ihtimaldir. Bunu ben baştan söyleyeyim. Bu tabii ki demek değil ki e, biz deri çalışmayalım, işte dil çalışmayalım, burun çalışmayalım. Ama bakın zaten bunlar böyle çok üstün körü bilgiler. Yani öyle hani çok uzun tarafı yok yani e, derinin, dilin ve burunun. Yani bir göz bir kulak değil. Daha rahat ve daha kısa ve böyle daha akılda kalıcı bilgiler. Yani zaten belki birçoğunu siz zaten biliyordunuz yani. Çünkü bazı şeyler genel kültür. Yani işte deri mesela vücudumuzun en büyük organı. Bu hani çok da e, bir şey olarak bir bilgi değil. Yani bunu söyleyeyim. Yani duyu organları bitti. Bundan sonraki sistemimiz destek ve harekete geçeceğiz artık. Ee, ama şunu da yine belirteyim. Yani e, Ö S Y M sorarsa büyük ihtimalle e, göz ve kulaktan gelir. O yüzden siz tekrarlarınızı yaparken göz ve kulağa daha dikkatli bir şekilde çalışın. Deyip arkadaşlar, e, evet bu şekildeydi bugünkü dersimiz. Sağlıcakla kalın.